Arkadaşlar, abilerim, herkese merhaba. Ee, öncelikle hakkında bölümünde belirttiğimiz gibi kanalımızda tecrübe edindiğimiz, elimizde olan her tür içeriğe ulaşabilirsiniz. Traktör inceleme, incelemeleri, e, otomobil incelemeleri, telefon incelemeleri, telefon tamir incelemeleri, bu tür videolara kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bu tür videolardan haberdar olmak için ve bana destek vermek için abone olmayı ve bir, e, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi bugün bugünkü incelememiz e, iki bin on dört model Başak yirmi altmış Plus, yani e, saç kaporta olmayan yeni kasa traktörümüz var. Arkadaşlar bu traktör bize ait. E, yaklaşık bir yüz yüz elli saat kullandık. Bunu biz ikinci el aldık. E, traktörümüz arkadaşlar dört çeker, elli sekiz beygir bildiğiniz üzere. E, çok merak eden var bu traktörü. O yüzden çekme ihtiyacı duydum. E, traktörümüz dediğim gibi elli sekiz beygir. E, yirmi altmış yazmasının sebebi ticari adının yirmi altmış olması arkadaşlar. E, bu Plus model, modeli bildiğiniz gibi Erkunt'ta aynı motoru kullanarak, yani üzerindeki motor bunun Sonalika elli sekiz beygir turbo intercooler bir motor. Erkunt da aynı motoru kullanıyor. Erkunt kısmet elli sekiz olması lazım. Yalnız onda, e, bunda daha doğrusu bunda e, şanzıman on iki artı on iki ileri ileri on iki geri standart olarak sunuluyor arkadaşlar. E, Başak'ta bu sekiz artı iki var, sekiz artı sekiz var ve on iki artı on iki olarak opsiyon olarak seçebiliyorsunuz arkadaşlar. E, ön ağırlıklarımız, e, ön ağırlıklarımızdan devam edelim. E, otuz kilodan üç, altı, bir de ortada bir ağırlığımız var arkadaşlar. Ön ağırlıkları gayet yeterli bu traktör için. Ee, bizde bir de Tümosan altmış beş yetmiş iki bin yedi model bir traktörümüz var. Onunla da ileride kıyaslamasını yapacağız arkadaşlar. Şöyle traktörün diğer tarafına geçelim. Kaputumuzu açalım şöyle bir. Kaputumuz şuradan kolay bir şekilde açılıyor arkadaşlar. Kabin açıldığında burada yeterince bir çalışma alanımız var. Burada kuru tip bir hava filtremiz var. Burada intercooler soğutucumuz var. Arkadaşlar bu traktörde klimamız yok.
Zaten yani klima üç silindirli bir traktör, altmış beygir. Yani motoru sıkıştırabilir. Yani çalışma esnasında güzel bir kullanım sağlayacağını düşünmüyorum zaten. Burada turbomuz var. E, motorumuz bu şekilde. Motorumuzun e, motorumuz bildiğiniz üzere Sonalika, yani Solis marka. Şuradan gösterebiliriz. Solis marka traktörlerin üzerinde bulunan motordur arkadaşlar. Ee, şuranın fitili çıkmış, hemen bunu oturtturalım. Arkadaşlar benim bu traktör hakkında olumlu ve olumsuz görüşlerimi de size aktarmak istiyorum. Şimdi bu traktörün olumlu olarak söylediğim, e, olumlu olarak gördüğüm daha doğrusu özelliklerini söyleyeyim. Şimdi bu traktör bana göre çok başarılı bir traktör. Ne gibi başarılı? Gücü e, cüssesine yeterli bir traktör. Yani şuraya baktığınız zaman tekerleri küçük, altmış beygir. Yani bu traktör kendi kendini veya e, arkasında bir aletle iyi bir şekilde çalışabiliyor arkadaşlar. E, ikincisi kabin Tümosan'a göre çok sessiz arkadaşlar. Tabii iki bin on dört model, arada yedi yaş fark var. yedi sene fark var. E, diğer bir özelliğimiz, kabini biraz daha o iki bin yedi model olan Tümosan'ımıza göre daha geniş ve daha konforlu olduğunu düşünüyorum. Gördüğünüz gibi bu e, tabanımız düz. Diğer içine geçeceğiz arkadaşlar birazdan. Şöyle arka tarafına devam edelim. Bu traktörde dört çıkış standart olarak sunuluyor plastiklerinde. Saç kaportalar nasıl bilmiyorum. E, kaldırma kapasitesi iki bin beş yüz kilo olması lazım. E, traktörümüzün arkadan görünüşü bu şekilde. Şimdi yavaştan içine geçelim arkadaşlar. Kaputumuzu kapatalım. Kaputu bu şekilde tuttuğunuzda güzel bir şekilde oturuyor arkadaşlar. Dediğim gibi traktör iki bin on dört model. Lastikler üzerinde fabrikanın verdiği lastikler, fabrikanın taktığı lastikler. Buraya geldiğimizde e, traktörümüzün aynaları gayet güzel, yeterli, büyük. Kabinimiz burada bir teybimiz var. Teyp sesi çok başarılı değil. Yani hoparlörlerden ötürü hoparlörleri çok küçük maalesef. Havalandırmalar gayet yeterli. Klima yok demiştik. Burada e, havalandırma kalorifer kontrol ünitemiz var. E, buraya geldiğimizde ileri geri levyemiz var. Ve ileri geri levyemiz, bir saniye, şu koltuğu biraz geri çekelim. İleri geri levyemiz, debriyajı gayet rahat. Tümosan'ın çok zor, yani acayip zor basılıyor. Tabi biz biraz yağladık falan, biraz daha kolaylaştırdık. Debriyajı güzel arkadaşlar. Levyesi Tümosan'a göre biraz sert geldi bana. Tümosan'a göre biraz sert levyesi. Ama vitesler aynı şeyi söyleyemeyeceğim.
Viteslerimiz çok rahat. Şöyle gördüğünüz gibi parmağınızla atabiliyorsunuz. Şöyle çok güzel. Şurada küçük bir levyemiz var. Levyemizin küçük olması yani herhangi bir olumsuzluk teşkil etmiyor. Zaten bunu biliyorsunuz. Çiftçilerimiz bilir. Ee, çok az kullanıyoruz. Bir tek tarlada, tarla vitesine geçmek için. E, şuraya döndüğümüzde arkadaki dört çıkışın kolları mevcut. Burada hidrolik kolları. Birisi tam kaldırma, bir hassasiyet. Ee, geldiğimizde koltuğun altına buradan kuyruk milini bir saniye. Buradan kuyruk milini çalıştırıyoruz arkadaşlar. Kuyruk milini devreye sokuyoruz. Ama çalıştırdığımız kol diğer tarafta. Burada diferansiyel kilidimiz var. Frenleri, bana bu traktörün frenleri Tümosan'a göre yani bayağı bir zayıf geldi. Tümosan'da örneğin ayağınızı üstüne attığınızda tutuyor ama bunda tutmuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, bu arada yani bu videoyu tamamen tarafsız çekiyorum. Hani herhangi bir Tümosan taraftarı değilim. Ee, veya Başak taraftarı değilim. Ee, gene devam edelim buradan. Burada el frenimiz var. El freni biraz koltuğa yakın. Tümosan da yakın ama Tümosan'ın biraz daha şu koltuğun altında kalıyor. Şöyle çektiğinizde burada görünmüyor yani. Burada kemerimiz var. Tümosan'da bu yok arkadaşlar. Burada bir emniyet kemerimiz var. Ve koltuğu Tümosan'a göre çok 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 rahat. Debriyajı, frenleri zaten söyledik. Şurada da Patos milinin beş yüz kırk yedi, beş yüz kırk ekonomiyi aldığımız kolumuz mevcut. Buradan da kuyruk milini devre, devreye soktuğumuz kol mevcut arkadaşlar. Yani kullanımı kolay bunun da gayet. Ee, diğer başka bahsedeceğimiz bir şey var mı? Şöyle bir bakıyorum. İçi geniş, kabin güzel. Motor sessiz çalışıyor. Yani daha doğrusu içeriye çok ses gelmiyor. Ee, diğer bir eleştireceğim konu, yani bu traktörün malzeme kalitesi bana biraz daha Tümosan'a göre düşük geldi. Ee, bilmiyorum, bu benim görüşüm yani. Biraz daha malzeme kalitesi Tümosan'a göre düşük. Şöyle bir çalıştıralım. Sesini dinleyin. Göstergemiz bu şekilde klasik Tümosan, Erkunt, Başak'ın kullandığı göstergeler. bin yüz saatte traktörümüz. Vitesi boşalmadan çalışmıyor bu arada, bu levyeyi boşalttığımızda. Kontak da biraz bayağı bir aşağıda. Evet. Arkadaşlar diğer bir eleştireceğim konu, şu anda ses yok. Yüksek devirlere çıktığımızda direksiyonda bir uğultu sesi geliyor arkadaşlar. Bunu bir servise gösterdik. Hepsinde var diyorlar ama ben yani bunun fabrikanın bu şekilde çıkaracağını düşünmüyorum. Ee, T V'mizde şurada A U X Göstergemiz de var. A U X sıkışımız da var, pardon. Ee, şurada bir güneşliğimiz var. Basit bir güneşlik. Hemen şuradan yaptığınızda geriye gidebiliyor. Havalandırmamız iki burada, iki burada demiştik. Ee, içeride aynamız var, sileceğimiz var, silecek suyumuz var. Ee, diğer düğmelerimiz burada konumlandırılmış. Silecek suyu, silecek, tepe lambası, ön ve arka tepe lambaları, üst lamba, çalışma lambaları. Şurada dörtlümüz burada konumlandırılmış. Buraya geldiğimizde liftomatiğimizi de gösterelim. Liftomatiğimiz yeni tip traktörlerde olan liftomatiklerden. Ee, başka söyleyebileceğimiz bir şey, yakıt konusuna gelelim. Yakıt konusu yani kullanıcıya göre değişir. Yani kullanıma göre değişir diyorum ben. E, elimizdeki Tümosan'dan biraz az yakıyor diye söyleyebilirim. O Tümosan'da altmış beş beygir, bu elli sekiz beygir. Yani yakıtı güzel, ideal. Kullanımı çok rahat. Yani şu aks araları biraz dar olduğu için, ön ve arka dingil arası da biraz dar olduğu için biraz konforda bir sıkıntı olabiliyor. Yani konforda dediğim yani sesten falan değil de e, traktör böyle küçük çukurlarda, yani mesafesi kısa olduğu için biraz fazla sallayabiliyor. Yani dar bir traktör, takdir edersiniz ki. E, sonuçta altmış beygir bir traktör. Yani fazla geniş olması da bir şey ifade etmiyor. Yani bir artı olarak sayamayız. Başka söyleyebileceğim bir şey, yakıt depomuz. Yakıt, yakıt depomuza bakalım arkadaşlar. Yakıt depomuz yetmiş litre. yetmiş litre yakıt, yakıt depomuz var. Gayet yeterli. Bir günü çok rahatlıkla bir depoyla bir gün çok rahatlıkla çalışabiliyoruz. Somunluklarımız aynı şekilde oynar somunluklar. Burada çalışma lambalarımız, yani bunlar fazla işitmiyor. Park lambası diyebiliriz. Burada e, sinyal lambamız var. Arkaya geldiğimizde tepe lambası güzel bir yerde konumlandırılmış. E, plakalığımız burada. E, diğer başka şuradan hidrolikleri indirip kaldırabiliyoruz. Bunda Tümosan'daki gibi değil. Stop halindeyken hidrolikleri indirebiliyorsunuz. Tümosan'da bunu yapamıyorsunuz. Traktörü çalıştırmanız gerekiyor. E, bunda pehlivan çeki yok arkadaşlar. Yeni modellerinde var diye biliyorum. Yani iki bin on beş sonrasında var diye biliyorum. Şurada bir cam suyumuz var. Cam suyu eklediğimiz bidonumuz var. Tepe lambalarımız şöyle yukarıda. Şöyle traktörü arkadan da gösterelim. Bu şekilde yandan da gösterelim arkadaşlar. Bu arada tekrar söylüyorum. Kanalıma abone olmayı ve bu tür videoların devamı için beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sorularınızı ve tavsiyelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Benim için önemli. Ee, şurayı da atlamayalım. Şurası da aküyü buraya konumlandırmışlar. Tümosan'da bu ön tarafta. Farklı modellerde tabii yan tarafta olanlar da var. Ee, başka söyleyebileceğimiz bir şey.
Şu an yok. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi benden eksik etmeyin arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Hayırlı hasatlar diliyorum. Görüşmek üzere.